Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. CMA Akademi kanalındasınız. Umarım iyisinizdir. Herhangi bir sıkıntınız yok. Bugünkü dersimizde çekim eklerine giriş yapacağız. Daha öncesinde kısa bir giriş yapmıştık. Ekstra bir video çekeceğimi söylemiştim. TYT yazdığına bakmayın. Gerek lgs, gerek kpss, gerek diğer sınavlarda karşınıza çıkabilecek sorulara yönelik anlatımlarımız olacak. Hazırsanız yavaştan başlayalım. Şimdi ilk hocam çekim eki, çekim eki, çekim eki. Yapım ekinin ne olduğunu biliyorsunuz. Hatta bir metafor, bir benzetme üzerine gitmiştik. Ne yapmıştık? Bir binanın inşaatına benzetmiştik ve buradaki binanın gerek süslemesinin de bir çekim ekine benzetmiştik. Şimdi çekim eki dediğimiz şey şu. Şimdi sözcükleri yan yana getirmek, yani var olan kelimeleri yan yana getirmek her zaman anlamlı bir kelime oluşturmanıza yetmiyor. Anlamlı bir kelime oluşturabilmeniz için veya daha anlaşılır bir kelime oluşturabilmeniz için ne yapıyorsunuz? Bunları ilişkili bir hale getirmeniz gerekiyor. İşte buradaki ilişkiyi kuran ya da sözcükler ve sözcük grupları arasındaki ilişkiyi kuran ve onları bağlayan eklere biz ne diyoruz? Çekim eki diyoruz. Örnek olarak baktığımızda kalem, çöp ve at kelimelerini gördük. Kalem, çöp, at kelimelerine yola çıkarak bunları gerekli ekler ekleyerek daha mantıklı, daha anlamlı bir hale getirmiş oluyoruz. Kalemi çöp at değil, kalemi çöpe at ya da kalemi çöpe attı şeklinde daha anlamlı, daha anlaşılır bir cümle haline getirebiliriz. Dolayısıyla çekim ekleri bu işe yarıyor. Çekim eklerini ikiye ayıracağız. İsim çekim ekleri ve fiil çekim ekleri. Peki hocam bu çekim eklerinin belli başlı özellikleri yok mu? Var. Çekim ekleri dediğimiz nokta şu. Ya isimlere gelir ya da fiillere gelir. Türkçedeki sıralaması %90 böyle. Kök, yapım eki ve en sonunda çekim eki. Sadece yapım eki yoksa kök ve ondan sonra çekim eki geliyor. İstisnai durumlar var mı? Var ama size bu istisnai durumları sormazlar. Edebiyat öğretmenlerine, Türkçe öğretmenlerine alan sınavında gelebilir. Size de sorarlarsa eğer bir bilgi dahilinde, bilgiyi verir, bilgilendirmeyi verir. Ondan sonra size ne yapar? Soruyu sorar. Peki hocam isim çekim ekleri dedik. İsim çekim ekleri nasıl yani? Yani ilk önce kelimeye bakıyorsunuz ki baktığınız kelime isim mi fiil mi? İsimse ona göre çekim ekleri alıyor, fiilse ona göre farklı çekim ekleri alıyor. Şimdi isme gelen çekim eklerinin belli başlı görevleri var. Bir, varlıkların kime neye ait olduğunu belirtirse biz buna iyelik eki diyoruz. Varlıkların sayısının birden fazla olduğunu belirtirse biz buna çokluk eki diyoruz. İsmin başka bir isimle ilgisini belirtiyorsa biz buna ilgi, diğer adıyla tamlayan eki diyoruz. İsimlere belirtme, yönelme, bulunma, ayrılma anlamları katıyorsa biz buna hal eki, soru anlamı taşıyorsa biz buna ne diyeceğiz? Soru anlamı taşıyorsa biz buna ne diyeceğiz? Soru eki diyeceğiz. Tekrar ediyorum. İsme gelen çekim ekleri eğer bir varlığın kime neye ait olduğunu belirtiyorsa iyelik. Birden fazla kişi olduğunu, yani birden fazla olduğunu ifade ediyorsa çokluk eki. İsmin başka bir isimle ilgisi olduğunu belirtiyorsa ilgi eki. İsimlere belirtme, yönelme, bulunma gibi anlamlar katıyorsa hal eki, soru anlamı oluşturuyorsa da biz buna ne diyoruz? Soru ekidir diyoruz. Peki hocam biz az önce dedik çokluk eki, yani birden fazla olduğunu belirten ek dedik. Şimdi çokluk eki ne işe yarıyor? Yukarıda da belirttiğimiz gibi çokluk eki ismin karşıladığı nesnenin sayısının birden fazla olduğunu belirtiyor. Ne demek yani? Yani buna kalem diyorsanız, buna kalem diyorsanız kalemler diyerek birden fazla kalem olduğunu bu ekle sağlayabilirsiniz. Çocuklar dışarıda oyun oynuyor. Buradaki çocuklar, tamam mı? Buradaki çocuklar bizim neyimiz? Birden fazla çocuğun oyun oynadığı anlamı taşıyan çekim eki almış. Ama hocam sadece çokluk anlamı mı katıyor? Yani böyle hiçbir anlam katmıyor mu başka? Yani hocam sadece çokluk anlamı mı katıyor diye sorarsanız hayır. Çokluk eki birden fazla anlam katabilir. Abartma, yaklaşık, aile, alay veya saygı ifadeleri anlatabilir, anlamları katabilir. Abartma olarak baktığımızda Ayşegül ateşler içerisinde sayıklıyordu dedik. Yani buradaki ateşlerden kastımız bir abartıdır. Yaklaşık adam 40'lı yaşlardaydı. Buradaki nedeni neydir? Yaklaşıklık anlamı. Hüseyinler bize gelecek. Bir aile anlamı. Tamam mı? Hüseyinler deyince birden fazla Hüseyin gelmiyor. Hüseyin'in ailesi geliyor. Onu biliyor. Bir alay ifadesi de koyabiliyor. Beyefendiler bugün erken kalktılar. Hanımefendiler teşrif etmişler şekline baktığınızda bir alay ifadesi de takınmış olursunuz. Alay ifadesinin dışında da saygı ifadesi de koyuyor. Başbakan sizleri bekliyor efendim dediğimizde burada bir saygı ifadesi görürsünüz. Tekrar edelim bunu. Ondan sonra geçelim. İsim çekim eklerinden larle isme gelen sayının, isme gelen nesnenin birden fazla olduğunu ifade eder. Çokluktan farklı olarak gerek abartma, gerek yaklaşık, gerek aile, gerek alay, gerek saygı anlamları katabilir. Bunları çoğaltabiliriz ama siz örneğe baktığınızda daha rahat çözebilirsiniz diye düşünüyorum. Peki hocam, peki iyelik aitlik ekleri dediğimiz bir konu var ki bu da önemli. Bakın ismin karşıladığı nesnenin, tamam mı, bir kişiye ya da bir varlığa ait olduğunu gösteriyor. İsmin karşıladığı nesnenin bir kişiye ya da bir varlığa ait olduğunu gösteriyor. Kişi zamirlerine ben, sen, o, biz uygun olarak ekleniyor. Örnek olarak herkes istediği bir şeyi aklında bulunsun. İstediği şeyi aklında bulunduktan sonra buna çeşitli ekler yaparak kime neye ait olduğunu belirteceğiz. Ev isteyen olabilir, araba isteyen olabilir, herhangi olabilir de olabilir. Yani isteklerin bir sonu yok. Ben de şu an keşke bir arabam olsa diyorum. İnşallah alırım yakında. Birinci tekil, ikinci tekil, üçüncü tekil, birinci çoğul, ikinci çoğul ve üçüncü çoğula göre çekimlemesini yapıyorum. Ve bunlara gelen ekler de bunlar. Hocam çok birden fazla ek var. Benim kafam karışıyor. Anlamıyorum. Oğlum dur da. Korkmanız gerektiren bir şey yok. Çok fazla ek olabilir. Ek ezberlemenize gerek yok. Siz zaten bu sizde birikmiş. Birinci tekil baktığımızda ben, benim evim diyoruz. Tamam mı? Ev kime ait? Bana ait. Senin evin. Ev kime ait? Sana ait. Onun evi. Ev kime ait? Ona ait. Bizim evimiz. Ev kime ait? Bize ait. Eviniz. Sizin eviniz. Ev kime ait? Size ait. Evleri. Onların evleri.
Ev kime ait? Onlara ait. Tamam mı? Bunu kendinize göre çekimleyebilirsiniz. Ben araba dedim değil mi? Arabam, araban, arabası, bizim arabamız, sizin arabanız ve onların arabaları şeklinde çekimleyebilirsiniz. Kime neye ait olduğunu bilirsiniz. Çok zor değil. 3 tekil, 3 de çoğul olacak şekilde çekimleyebilirsiniz. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Tamam. Peki hocam dikkat etmemiz gereken bir nokta yok mu? İyelik eklerine dikkat etmeniz gereken şu. Ları leri ekleri yani. Ları leri. Yani şuradaki çoğul iyelik ekinden bahsediyoruz. Buradaki üçüncü çoğul iyelik eki her zaman ları leri olmayabilir. Başka bir şey ifade eden hale gelebilir. Örnek veriyorum. Çocuğun elleri çamur olmuş dediğimizde el sözcüğümüz ne almış? Çokluk ekini almış. Çokluk ekinden sonra ne yapmış? Üçüncü tekil iyelik ekini almıştır. Tamam. Buradaki tekrar ediyorum. Buradaki el sözcüğü, tamam mı? Buradaki el sözcüğü lar ler, tamam mı? Çokluk ekini almış. Lar ler çokluk ekinden sonra üçüncü tekil iyelik eki almış diyoruz. Peki hocam onların elleri çamur olmuş dediğimizde buradaki onların elleri dediğimiz şey üçüncül çoğul iyelik eki oluyor. Aradaki farka dikkat edin. Tamam. Aradaki fark bazen sizi şaşırtabilir. Dikkatli bakmanızda fayda var. Peki hocam nereye geldik? Şimdi hal diğer adıyla durum eklerine geldik. Şimdi isimleri cümlede fiile veya başka sözcüklere bağlayarak onları belirtme, yönelme, bulunma, ayrılma gibi anlamlara katan eklerdir. Bir yalın hal. İsmin hal eki almamış durumudur. Yani ne demek? İsmin i, e, d, den hal eklerini buradaki eklerin hiçbirini almadığında biz buna ne diyoruz? Yalın hal. Ama yalın halde dikkat etmeniz gereken nokta şu. Bir sözcük çoğul eki veya iyelik eki veya yapım eki almış olsa bile hal eki almadıysa, yani bu dört ekten herhangi birini almadıysa yine yalın haldedir. Peki örnek veriyoruz. Bu ev çok güzel. Buradaki ev sözcüğüne baktığınızda buradaki ev herhangi bir i, e, e, i, E, D'den sözcüklerini almadığı için ne diyoruz? Yalın haldedir diyoruz. Peki devam edelim. Gelelim belirtme halekine. Belirtme haleki dediğimiz I, i'dir. Diğer versiyonlarda mevcut U, Ü şeklinde. Fiilden etkilenen ö'yü, yani fiilden etkilenen ö'den kastımız nesneyi gösterir. Daha çok bize belirtili nesneyi verir. Siz soru çözerken buradaki I, I, U, Ü'yü görürseniz bilin ki, yani yine de kontrol etmekte fayda var. Hızlı çözme adına bir belirtili nesne olduğunu fark edebilirsiniz. Bir belirtili nesne olduğunu görebilirsiniz. Belirtili nesnenin sorusu da neyi, kimi sorularını gördüğünüzde ne dersiniz? Biz, siz, burada bir belirtili nesne var. Burada bir belirtme eki var. Örnek veriyoruz. Bu evi seviyorum dedik. Seviyorum yüklem. Kim? Ben. Neyi seviyorum?
Bu evi seviyorum derken buradaki ı, i nesnemizdi. Hatta belirtili nesnemiz diyebiliriz. Peki yönelme diğer adıyla yaklaşma hali AE'dir. Fiilin yönünün nereye yöneldiği, fiilin yönünün nereye yöneldiğini gösterir. Nereye, kime, neye sorularına cevap verir. Örnek bu eve gideceğiz dediğimizde ev bizim yüklemimiz, gideceğiz, biz gideceğiz. Nereye gideceğiz sorusunu sorduk. Bu eve gideceğiz. Dolayısıyla burada bize hem dolaylı tümleçi vermiş olur, diğer adıyla yer tamlayıcısını vermiş olur, hem de yönelme, yaklaşma halini bize buldurur diyor. Peki hocam bulunma hali, bulunma hali ne? Bulunma hali DAD'dir. Bunun ünlü uyumuna göre TT şeklinde olabilir. Gelen heceye göre TTA şeklinde de olabilir. Fiilin meydana geldiği yeri ya da varlığın bulunduğu yeri gösterir. Nerede, kimde sorularını cevap verir. Bu evde çalıştık. Nerede çalıştık? Bu evde çalıştık. Yani bir fiil bir meydana geldiği yer ya da bir varlığın bulunduğu yeri belirtiyor. Örnek veriyorum. Ben neredeyim şu an? Ben evde size yönelik ders anlatımı videosu çekiyorum. Neredeyim?
Konya yolundayım, Konya yolunda. Konya yolundayım lan. Aldırın beni buradan.
Evde. Tamam. Fiilin ya da nesnenin ya da varlığın nerede olduğunu belirten eke ne diyoruz? Bulunma, diğer adıyla kalma haleki diyor. Peki hocam bu halekleri hep aynı yerde mi kalıyor? Bulunma hali hep aynı yerde mi? Hayır. Bazen bulunduğunuz yerden de ayrılırsınız. Biz ona da ayrılma, çıkma hali diyoruz. Biz ona ayrılma, çıkma hali diyoruz. Dan, den, tan, ten şeklinde olabilir. Varlığın çıkıp uzaklaştığı yeri ne yapıyor? Varlığın çıkıp uzaklaştığı yeri bize gösteriyor. Nereden, kimden sorularına cevap veriyor. Örnek veriyoruz. Bu evden çıktık dediğimizde nereden çıktık? Bu evden. Peki isim çekim eklerinden ilgi eki, diğer adıyla tamlayan eki dedik. Buradaki tamlayan eki bir ismin başka bir isimle ilgili olma durumunu belirtiyor. Ve genellikle ne yapıyor? Bize bir isim tamlaması kuruyor. Tamam, buradaki eklerimiz ın, in, nın, nin gibi eklerimiz var ve neyin kimin sorularına da cevap verebiliyor. Bu ev, bu evin kapısı yok dediğimizde neyin kapısı yok? Bu evin kapısı yok. Tamam mı? Burada bir ilgi, bir tamlama kurduğunu görürsünüz. Ayrıca yeni bir bilgi, benim ve bizim sözcüklerindeki ım, im eki de nedir? İlgi, diğer adıyla tamlayan ekidir. Tekrar edelim. Bir ismin başka bir isimle ilgili olma durumuna ilgi, tamlayan eki diyoruz. Ve genellikle isim tamlaması kurar. Im, im sözcükleri benim ve bizim sözcüklerindeki ekler de nedir? Tamlayan ekidir. Peki hocam soru 2, soru 2. Hocam size soru soruyorum. Sevdiğim geri gelir mi? O da beni seviyor mu? Güzel sorular. O soruları sevdiğiniz kişiye sorun. Tamam. Peki eklendiği sözcüğe, eklendiği isme ne anlamı katıyormuş? Soru anlamı katıyormuş. Bu bir yazım kuralı sorusu olarak karşınıza çıkar büyük ihtimalle. Çıkarsa yazım kuralı olarak çıkıyor. Kendinden önceki kelimeden her zaman ayrı yazılır. Kendinden önceki kelimeden, kendinden önceki kelimeden her zaman ayrı yazılır. Kendinden sonra gelen eklerle birleşir. Örnek veriyorum. Üsküdar'dan mı? Kendinden gelen önce Ekten ayrı. Hisardan, kendinden önceki kelimelerden ayrı. Tamam. Peki soru 2 bazen farklı anlamlara da geliyor. Gerek pekiştirme, gerek zaman anlamı da katıyor. Güzel mi güzel bir gün dediğimiz zaman, güzel mi güzel bir gün dediğimizde aslında bir pekiştirme yapmış oluyoruz. Vakit olarak, yani zaman olarak kullandığımızda vakti geldi mi gideriz örneğinde gördüğünüz gibi bir zaman anlamı ne yapmış? Katmıştır. Evet, isim çekim eklerini bitirdik. İsim çekim eklerinden sonra fiil çekim eklerini işleyip konuyu bitireceğiz. İsim çekim eklerindeki ekler sadece ve sadece isme gelir. Fiil çekimindeki ekler sadece ve sadece fiile gelir. Şimdi fiile kök veya gövdelerine gelerek onlara zaman ve anlam bilgisi katan eklere kip eki diyor. Fiile kip ekinden sonra gelerek eylemi kimin yaptığını gösteren ekleri ise kişi eki diyor. Fiile kip ekinden sonra gelerek eylemi kimin yaptığını gösteren ekleri ise kişi ekleri diyor. Sıralamamız şöyle: bir fiil kökü, fiil köküne gelen kip eki, kip ekinden sonra kimin yaptığını belli eden bir kişi ekimiz olacak. Peki fiil çekim eklerine başlayalım. Birincisi kip eklerinden başlayalım. Kip eklerini de ikiye ayıracağız. Haber, diğer adıyla bildirme kipleri. 2. Dilek, diğer adıyla tasarlama kipleri olarak. Evet, buradaki ekleri görüyorsunuz. Şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman, duyulan geçmiş zaman ve bilinen geçmiş zaman. Buradaki ekleri ve hangi zamanı ifade ettiğini bilmeniz gerekiyor. Şimdiki zaman yor eki, gelecek zaman acak ecek eki. Yani şimdiki zaman işin şu an yapıldığı anlamı taşıyor. Gelecek zaman işin gelecek zamanla olduğu anlamı taşıyor. Geniş zaman RR ya da R, RR işin sürekli yapıldığı anlamı taşıyor. Duyulan geçmiş zaman, yani siz olayı başka birinden duyuyorsunuz. Başka birinin size anlatmış olduğu durumlar fiillerdir. Bilinen geçmiş zaman da siz olayı bizzat kendiniz görüp şahit olduğunuz, kendinizin bilmiş olduğunuz olaylar fiillerdir diyor. Şimdiki zaman yor, gelecek zaman acak ecek, geniş zaman RR, duyulan geçmiş zaman mış mış ve bilinen geçmiş zaman ise dır dir diyoruz. Şimdi ders anlatıyorum da buradaki yor eki dersi şu an anlattığım anlamı taşıyor. Buradaki um, um ekleri ise şahıs ekleridir. Yani ders anlatma işini ben yapıyorum. Onu ifade ediyor. Ders anlatacağım. Buradaki acak ecek eki, acak ecek eki. Burası yumuşak yere dönmüş ses olayı var. Acak ecek eki ise işlemin sonra gerçekleşeceğini ifade ediyor. Ders anlatırım. Ben sürekli ders anlatırım dediğimde bu olayın sürekli geniş zaman ekini kullanarak yaptığımı gösteriyor. Ders anlatmışım. Yani ben ders anlatmışım ve bunu başka birinden duydum. Ders anlattım.
Ders anlatma işlemi yaptığımı biliyorum, görüyorum ve şahidim. Tamam mı? Bu da t, t, tu, tü şeklinde yapar. Evet, dilek tasarlama kiplerindeyiz ve bu dilek tasarlama kipleri zaman anlamı taşımazlar. Cümleye gereklilik, cümleye istek, şart ya da emir anlamları katarlar. Ahmet eve gelmeli, tamam mı? Ahmet'in eve gelmesi gerekli anlamında bir gereklilik anlamı katıyor. Ahmet eve gelse, tamam mı? Ah ya da eve geleyim dediğimde, eve gideyim dediğimde bir istek anlamı katıyor. Ahmet eve gelirse dışarı çıkarız dediğimizde ise bir şart kipi koyuyor. Sase ile şart kipi ne yapıyor? Koymuş oluyor. Emir kipinin herhangi bir eki yoktur. Tamam. Kişi ekleriyle çekimlenir. Sen gel, sen git, yap, o yapsın. Emir kipinin ise herhangi bir eki yoktur. Bu en kolay anlayabileceğiniz eklerden birisidir. Yap, git, gel, oku, git, yap, git. Gördüğünüz gibi herhangi bir ek almıyor. Ne malı meli ya da E, A, S, S gibi ekler almıyor. En kolay çıkarabileceğiniz eklerden birisidir. Dolayısıyla çok da sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Dilek tasarlama kiplerine çok girmeyeceğim. Çok zor değil. Anlayabileceğiniz konular. Soru üzerinde de gösteririz. Soru üzerinde daha rahat görürsünüz. Ama kısaca yine bir tekrar etmekte fayda var. Dilek tasarlama kipleri gereklilik, istek, şart ya da emir anlamı katıyor eklendiği fiile. Örnek veriyorum. Ahmet eve gelmeli. Gelmeli. Kim gelmeli? Ahmet eve gelmeli. Bir gereklilik anlamı katıyor. İstek olarak da ben eve gideyim dedim. Tamam, bu bir istek. Şart olarak Ahmet eve gelse dışarı çıkarız. Ne yapıyoruz? İstek kipiyle istek anlamı katmış oluyoruz. Ya da Ahmet eve geldi. Doğru mu? Direkt emir. Herhangi başka bir anlam yok. Başka bir ek yok. Direkt emir kipi. Peki gelelim bir fiil çekim eklerinden dilek kiplerini gördük, haber kiplerini gördük, fiil kiplerinden eklerini gördük. Şimdi de kişi diğer adıyla şahıs eklerini göreceğiz. Fiillere kip ekinden sonra gelerek, tamam, kip ekinden sonra. Bu dilek kipi de olabilir, haber kipi de olabilir. Fiili, eylemi kimin yaptığını gösteren eklerdir. Ben, sen, o, biz, siz, onlara göre yine çekimleri işte ben, sen, o, biz, siz, onlar. Örnek veriyorum. Gelme sözcüğünü. Ben geldim. Tamam mı? Buna göre çekimledik. Sen geldin. Sen geldin. Üçüncü tekil şahıs eki, tamam mı? Üçüncü tekil şahıs ekinin eki yoktur. O geldi diyoruz. Tamam mı? Biz geldik. Siz geldiniz. Onlar geldiler gibi. Yaptığımız örneklerde gördüğünüz gibi ben geldim, sen geldin, o geldi. Herhangi bir ek yok. Biz geldik, siz geldiniz, onlar geldiler dedik ve şahıs ekleri, yani eylemi kimin yapmış olduğunu bildirdik. Şimdi bazı sesler var ki Aynı yazılıyor. Aynı yazıldıkları için karışma ihtimalleri var. Hangi ekler? Buradaki görmüş olduğumuz ilk 4 ek, ilk 4 ek karışma ihtimali var. Siz dikkat edip ne yapacağız? Karıştırmayacaksınız. İstiyorsanız başlayalım. Şimdi ım ım eki isme geldiğinde iyelik sahiplik eki, fiile geldiğinde birinci şahıs eki oluyor. Şimdi isme gelirse iyelik eki olduğunda kime neye ait olduğunu belirt. Benim evim, benim kitabım dediğimde evin ya da kitabın, evin ya da kitabın kime ait olduğunu belirtiyor. Doğru mu? Ama fiile gelirse, fiile geldiğinde ise birinci tekil şahıs ekini ifade ediyor. Yani eylemi kim yapıyorsa şahıs ekleri bu işe yarıyor. Eylemi kimin yaptığını belli ediyor. Ben doğdum, ben büyüdüm, ben gelmişim gibi. Bu gelme işini, doğma işini ve gelme işini, bu gelme işini, büyüme işlemi benim yaptığımı ifade ediyor. Tamam. Ben yaptığım için ne diyoruz buna? Şahıs eki. Tamam mı? Buradaki ım im eki ile ne ile karıştırmayacağız? Peki ım ım eki bir hem sahiplik eki hem de şahıs eki olabilir. Siz cümleye bakıp dikkat edeceksiniz. İsme gelmişse iyelik eki, fiile gelmişse şahıs eki olduğunu bileceksiniz. Gelelim ikinci eke, ı, ı eki. Bu ı, ı eki hem iyelik eki olabilir hem de belirtme hal eki olabilir. Bunun ikisi de isim olduğu için sıkıntı çıkabilir. Peki hocam biz bunu geçenki derste anlatmıştınız ama nasıl anlayacağız? Eki alan sözcüğün başına, tamam mı? Onun zamirini getirin. Eğer onun getirebiliyorsan üçüncü tekil iyelik ekidir. Onun getiremiyorsan belirtme hal ekidir. Kitabı çok okunuyor. Kitabı çok okunuyor. Onun kitabı çok okunuyor. Doğru mu? Ama onun getiremiyorsak kitabı raftan indirdi. Onun kitabı raftan indirdi. Anlamlı olmuyor. Dolayısıyla artık bu iyelik eki değil, ne ekidir? Belirtme hal eki olduğunu söylüyoruz. Tekrar ediyoruz. I, eki, iyelik eki de olabilir. Belirtme hal eki de olabilir. Ayırmak için ne yapacaksınız? Başına onun kelimesini getirin. Onun kelimesi anlamlı oluyorsa üçüncü tekil iyelik, anlamsız oluyorsa belirtme hal ekidir. Devam edelim. Peki, üçüncü karışan. Peki arkadaşlar, bu karıştırılan kısımlar aslında size sorularda en çok gelen kısımlardır. Dolayısıyla bu kısmı iyi dinlediğiniz müddetçe, iyi dinlediğiniz sürece diğer soruları ne yapacaksınız? Kolaylıkla çözeceksiniz. Sizi bu karışan kısımlar üzerinden yanıltmaya çalışıyorlar. Geri kalan kısımları biliyorsunuz zaten. O yüzden çok detaylı anlatmıyorum. Detaylandırdığım kısımlar karışan kısımlar. Şimdi larler eki de karışıyor. Bir çokluk eki olabiliyor ya da üçüncül çoğul şahıs eki de olabiliyor. İsme geldiği zaman larler çokluk ekidir. Ama fiile geldiğimizde şahıs eki olabiliyor. Çokluk eki de ismin sayısını birden fazla yaptığını biliyorsunuz. Evler, kitaplar gibi isme gelmiş. Fiile geldiğinizde ise eylemi onların, yani üçüncül çoğul kişi şahıs ekinin yaptığını belirtiyor. Okudular, okurlar, severler.
Fiile gelmiş. Üçüncül çoğul şahıs ekidir diyoruz. Karıştırmayın. Evet, tekrar anlatayım sizin için. Larler eki isme gelirse çokluk eki ifade eder. Fiile gelirse şahıs eki olarak ifade eder. Bir, isme baktığınız, kelimeye bulduğunuz isim mi? İsim. Larler gelmiş mi? Gelmiş. O zaman çokluk ekidir. Kelimeye baktığınız fiil mi? Fiil. O zaman genellikle üçüncül çoğul şahıs ekini ifade eder diyoruz. Karıştırmıyoruz. Karıştırmayın. Peki ın, in ekleri karışabiliyor. İlgi tamlayan eki ise, tamam mı? Tamlayan eki olursa bir belirtili isim tamlaması kuruyor. Neyin, kimin sorusuna cevap veriyor. Örnek veriyoruz. Kitabın sayfası ya da evin kapısı. Neyin kapısı? Evin kapısı. Bir tamlama kurmuş. Kitabın sayfası. Neyin sayfası? Kitabın sayfası. Bir ne yapmış? Tamlama kurmuş. Dolayısıyla buradaki ın, in tamlama, buradaki ın, in tamlayan eki görevinde. Ama ikinci tekil iyelik ekinde olduğu zaman sözcüğe senin anlamı katıyor. Tamam mı? İkinci tekil iyelik eki olduğu zaman sözcüğe senin anlamı, yani sahiplik anlamı katıyor. Kitabın ya da evin, senin evin, senin kitabın. Tamam mı? Buradaki tamlayan eki değil, artık iyelik, diğer adıyla sahiplik ekidir. Tamam. Buradaki tamlayan eki değil, artık sahiplik ekidir. Yani kitabın kime ait olduğunu belirtiyor, evin kime ait olduğunu belirtiyor diyoruz. Peki bu özet tabloyla isim çekim ekleri ne yapalım? Anlatalım. Ondan sonra dersimizi geri kalanıyla dersimizi bitirelim. İsim çekim ekleri çokluk ekini biliyorsunuz larler ekidir. Örnek veriyoruz, çocuklar birden fazla sayıya sahip olduğunu gösteriyor. İyelik eki bir varlığın, bir ismin neye, kime ait olduğunu gösteriyor. Benim evim derken bir sahiplik bildiriyor. Hal durum ekleri ise ne yapıyor? İsmi fiile bağlı. Hal durum ekleri içerisinde belirtme, yönelme, bulunma ve ayrılma ekleri var. Belirtme eki nesneyi veriyor. Yönelme eki yönünü belirtiyor. Bulunma eki konumunu, ayrılma eki ise bir yerden çıktığını, bir yere gittiği anlamını veriyor. İlgi eki bize ne yapıyor? İlgi eki ne yapıyor? Bir tamlama kuruyor. Soru eki ise bir soru soruyor diyoruz. Ve fiil çekim eklerini de bir tabloda görelim. Ondan sonra devam edelim. Kip, diğer adıyla haber, haber kipine baktığımızda dır, mış, yor, acak ve ar, er ya da r. Bu görülen geçmiş zaman, duyulan geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman ve geniş zaman. Örnek veriyorum. Ahmet geldi dedi. Buradaki dı değil, görülen geçmiş zamanı belirtiyor. Kip eklerine baktığımızda gereklilik kipi, istek, şart ve emir kipi. Emir kipinin de herhangi bir eki yoktur. Gelmeli. Ahmet gelmeli dedik. Buradaki mal emiri ne yapıyor? Bir dilek, bir tasarı belli ediyor. Kişi şahıs ekine baktığımızda ise işin kim tarafından yapıldığını gösteriyor. Ben geldim dediğimde buradaki ben, sen, o, biz, siz ve onlar anlamı taşıyor. Peki dersimiz burada sona erdi. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.